Bu Agnese aileye pek uyum sağlayamadı kanaatimce.
Kolay değil ablacığım. Yabancı memlekette.
Kendini kandırma İsmet. Kızdan zerre kadar haz etmediğini biliyorum.
Olur öyle şey abla. Nereden çıkardınız?
İsmet, ben kör müyüm?
Estağfurullah.
Bir sıkıntı varsa söyle. Belki bir yardımım dokunur.
Neyle ilgili ablacığım? Annesi. Sizi temin ederim ki biz e, gül gibi geçiniyoruz. Tamam, Cevat'la ilgili bazı gerginlikler yaşıyoruz ama benim annesiyle ne alıp veremediğim olabilir.
Tamam İsmet, sus.
Siz benden kaçıyorsunuz. Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Burada olmasa neyse.
Niye?
Pardon. Baba, az önce Akif Bey'i gördüm de beni arıyor musunuz?
Ha, bugün benim yanımdan ayrılmanı istemiyorum.
Neden?
Çünkü seni tanıştırmak istediğim insanlar var. Gel.
Tamam.
Hilmi Paşalar büyük bir masa hazırlatacaklar. Hep beraber olalım dediler. Recaizadelerle Halit Ziyalar da gelecekmiş.
Ama biz pek kalabalığız Şakir'ciğim.
Hmm, Ayşe, onlar müsaade istediler. Arkadaşlarıyla oturacaklar. Prenses Atiye'nin masasında.
Tabii olsunlar tabii.
Asımcığım, e, sen o insanları tanıyorsun. İstersen o gençlerle oturabilirsin yavrum.
İyi. O olur.
Olmaz. Asım benle kalacak. Nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Ben bir şey düşündüm. Bilmem siz ne dersiniz? Ben diyorum ki benim evim büyük ya. Cevatlar Mutara'yı da alıp benim eve yerleşsinler. Hem Cevat'ın okuluna yakın benim ev, hem de evde huzurunuzu kaçırmaz. Hı?
Cevatların sizinle yaşamasını mı istiyorsunuz?
E bana da iyi gelir İsmet. Hem ne derler? Bir evde bebek altından bir toptur. Sen ne dersin Şakir?
Ee, fevkalade düşünmüşsünüz ablacığım. Hepimiz için hayırlısı olur.
Ay, üşüyecek çocuk. Hakkıyeciğim.
Hakiye.
Anneciğim,
Dur, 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 dur. Nereye?
hava alacaktık.
Olmaz yavrum. Üşür çocuk, böyle çıkar mı?
Ya hava güzel anneciğim.
<laughs>
Çık canım.
Ablacığım gel. Buyur.
Tamam Şakir'cim geldim.
Sahil Paşa çok para döktü bu köşke diyorlar ama gidenler de diyor ki bir ahengi yok.
Para dışarıdan gelir, zevk içeriden.
Çok doğru söylüyorsun anneciğim. Zevkin parayla hiçbir ilgisi yok.
Pekala var. Sofraya getirecek yemeğin yoksa masanı süsler misin?
Her şey parayla olsa annem o güzel sofraları hazırlayabilir miydi?
Hakiyeciğim, annen babanın sefirlik vazifesi nedeniyle Avrupa'da o şahane balolara, o büyük davetlere gitmese, o sofraları kurabilir miydi acaba? Hasılı para görgüyü getirir, görgü de zevki artırır.
Aa, aa, şuna bakın, o nasıl geliş öyle akşam vakti?
Ay, aa, ay, ay,
Şöyle kenara gelin, kenara.
Paşam, çok özür dilerim. Evden çıkmadan önce sizi yakalamak istedim fakat mümkün olmadı. Az önce maalesef Sahir Paşa'mızın kayınvalideleri düşüp kalçalarını kırdılar.
Aa, aa, Reyhan Hanım mı?
Ah.
Vah vah vah.
Hastaneye yetiştirmek için çıkmak zorunda kaldılar. Sahir Paşa'mız böyle son anda yemek davetini ertelemek zorunda kaldığı için çok mahcuplar. Affınıza sığınıyorlar.
Öyle bir vaziyette özre ne hacet. Sahir Paşa bizden yana içini rahat tutsun. Kıymetli hanımefendinin bir an önce sağlığına kavuşmasını dileriz.
Ya.
Sağ olun efendim. Saygılar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hadi eve geri dönüyoruz. Hadi buyurun.
Hadi.
Vallahi pek üzüldüm Reyhan Hanım'ın kalçasını kırmasına. Keşke kalçası yerine çenesi kırılsaydı.
Abla.
Çenesi. Tövbe.
Ablacığım, Cevatlara yaptığınız tekliften Asım'ın haberi var mı?
Henüz yok.
Memnun olur mu sizce?
Hayır.
Oo. Hangisi seninki? Seninki ben mi? Abi, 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 abi. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Oo Mustafa'cığım. Oo, hoş geldiniz. Merhaba.
Böyle kapınıza dayanmak benim de hoşuma gitmiyor. Ama Cevat Bey borcunu ödemeyince başka çarem kalmadı.
Merhaba. Hoş geldiniz. Memleketimizin nadide aktörleri. Buyurun buyurun. Hemen şampanya. Sağ olun. Sağ olun geldiğiniz için.
Salut.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Böyle buyur.
Nasılsınız Rosalie?
Ablacığım, sanırım Rosalie Türkçe konuşmayı pek sevmiyor. Dilerseniz Fransızca konuşalım.
Ah, Ayşe'cim, olur mu öyle? Bu sefer de Anyesi anlamaz.
Yengeciğim kusura bakmayın, ben bir anda unutmuşum.
Yo, önemli değil.
Nereden biliyorsunuz Türkçeyi?
Siz Fransızcayı nereden biliyorsunuz?
Öğrendim.
Ben de öğrendim.
Sara Hanım nasıl oldu?
İyi toparladı çok şükür.
Bu pastayı muhakkak denemelisiniz. Mualla çok methetti.
Merci.
Hı, güzelmiş.
Merci.
E Rosalie, beğendiniz mi kulübü?
Çok beğendim. Galiba İstanbul'un en yakışıklı erkekleri burada.
Ve bütün yakışıklı erkeklerin gözü de Rosalie'de.
Hayır.
Hepsi masamıza gelip selam vermek için fırsat kolluyor.
Hayır, herkes senin peşinde. Özellikle o doktorun yakışıklı arkadaş.
Hı. Rosalie, bir şey soracağım.
Uzun zamandır mı tanışıyorsunuz Rosalie ile?
Hayır. Birkaç hafta önce Tokatlıyan'da tanıştık ama hemen kaynaştık.
Uzun mu kalacakmış adada?
İki üç günlüğüne gelmişti ama ben gitmesini hiç istemiyorum. Bana şam dersi verirsin deyip ikna ettim. Biraz daha kalacak.
Hı. Ülkesine mi dönecek sonra?
Hiç belli değil. Garden Bar'dan teklif aldı. Eğer kabul ederse uzun bir süre daha İstanbul'da kalacak.
Hı.
Ablacığım, Rosalie Almanya'da çok güzel bir kaplıcaya gitmiş. Dünyada daha iyisi yok dedi. Halam pek bir sever böyle şeyleri, bahsedeyim diyorum.
Halam biliyordur.
Rosalie, neydi kaplıcadaki otelin ismi?
Kurhaus Wiesbaden Hessen'de.
Ah.
Sağ olun, halama söyleriz. Ama ben aklımda tutamam. Rica etsem yazar mısınız?
Hı, tabii.
Buyurun.
Buyurun. Merci. Avec votre permission. Ah. Ah.
Ah!
Ah.
Oo.
Ah.
Müjgan. Dışarı mı çıkıyorsunuz? Nereye?
Yürüyüş yapacağız.
Ben de baloya gidiyorsunuz zannetmiştim.
Yok, Ayşe evdeyse Ayşe'ye uğrayacağız. Çünkü Rosalie Köşk'ü çok merak ediyor. Ben de elektriği çok merak ediyorum. Ya bravo şu Şakir Paşa'ya, ne adam ama.
Ne varmış onda canım?
Ne mi var? E anneciğim senin kocandan mumları yakamıyor ya. Neyse, İnşallah Ayşe evdedir.
Aa, bir de habersiz gidiyorsunuz, çok ayıp.
Keşke birileri de sana şu devrin değiştiğini haber vermiş olsaydı anne. Artık kimse arkadaşına giderken üç gün önceden haber vermiyor ki. Hadi Rosalie.
Hah, Rosalie, işte orası. Şu büyük ev.
Si?
Merhaba.
Merhaba.
Az kalsın kaçırıyormuşuz bu güzelliği. Maşallah. Ne tatlı bir kızsın sen böyle. E, biz de yürüyüşe çıkmıştık. Ayşe'yi de bir görelim dedik. Hı hı. E, Ayşe Hanım evde mi?
Evet evde ama akşama Ahmet Bey'in ailesi gelecek. İlk defa tanışacaklar. Bu yüzden epey bir telaşı var. Onun için koşturup duruyor.
Öyle mi? Tamam. O zaman biz hiç rahatsızlık vermeyelim. Başka zaman uğrarız. Hadi Rosalie.
Ne yapıp ne edip her defasında akşamımın tadını kaçırıyor. Antik Yunan'mış. Cahil. Vallahi yüzünün ortasına yumruğu yapıştırmamak için zor tuttum kendimi.
Fark ettim, fark ettim. O yüzden çıkalım dedim zaten. Ben eve dönüyorum. İstersen sen de gel, muhabbeti orada devam ederiz.
Yok sağ ol. Ben bir kulübe bakayım. Müzik de hoş geldi şimdi kulağıma. Belki tanıdık birilerine rastlarım. Kafam dağılır. İyi. Hadi iyi akşamlar.
Ne güzel sürpriz yahu. Gelmeyeceksin sanıyorduk.
Yok, benim sizin burada olduğunuza dair bir bilgim yoktu. Ben öyle geçerken bir uğrayayım dedim.
Abicim nasıl bilmiyordun? Ablam bahsetmedi mi?
Yok, Ayşe bir malumatım yoktu buna dair.
Hay Allah, telaştan unuttu demek ki. Bir, bir sandalye alabilir miyiz? Tanıştırayım. Matmazel Rosalie, Cevat abim. Abicim Rosalie sizinle tanışmak için can atıyordu.
Très heureux de vous rencontrer, mademoiselle.
Bonsoir.
Abicim Rosalie çok iyi Türkçe konuşuyor.
Ha öyle mi?
Hı?
O zaman izin verin de çok memnun olduğumu bir kere de Türkçe söyleyeyim. Çok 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 memnun oldum hanımefendi.
Bir daha güzel.
Hı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de çok memnun oldum. Sizinle tanışmayı öyle sabırsızlıkla bekliyordum ki.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Neden?
Çünkü konuşacak çok şeyimiz var. Cevat Bey. Hiç olmuyor.
Asım nerede kaldı ya?
Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. Tu m'ont quitté pour la belle Sylvie. Chagrin d'amour dure toute la vie. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. Chagrin d'amour dure toute la vie.
Muhteşem. Muhteşem.
Harikulade, harikulade. Ayşe Hanım kızım bravo.
Aa, Ayşe'nin böyle piyano çaldığını biliyordum ama doğrusunu söyleyeyim, böyle güzel bir sesiniz olduğunu hakikaten bilmiyordum.
Merci.
Ee, harikulade. Harikaydı. Harikaydı matmazel. Hatta harika az bile kalır. Olağanüstü. Olağanüstü.
Teşekkür ederim.
Peki söyleyin Allah aşkına, sizin gibi müstesna bir bülbülü hangi rüzgar Paris sahnelerinden bu adaya getirdi?
Aşk rüzgarı.
Aa, rüzgarların en tatlısı.
Tatlı mı?
Hı?
Siz gerçek bir aşk yaşamadınız demek. Ben buraya birini bulmaya geldim. Beni hala sevip sevmediğini öğrenmek için.
Ha. Peki ne oldu, öğrenebildiniz mi?
Öğrendim, sevmiyormuş.
Ah. Belki de yanlış kişiye aşık olmuşsunuzdur.
Elbette öyle yaptım. Aşk zaten o değil midir? Yanlış kişiyi sevmek.
Enteresan.
Hayatta daha enteresan şeyler de var. Meğer ben onun yolunu gözlerken o çoktan başka birini bulmuş.
Ha, öyle mi? Kendi mi söyledi?
Yok, hayır. Tabii ki o söylemedi. Hangi erkek söyler zaten? Ben anladım.
Ya yanlış anladıysanız?
Hı. Hayatta iki şeyi gizleyemezsiniz. Birincisi aşk. İkincisi de öksürük.
<laughs> Evet, doğru.
Her ikisi bir şekilde kendisini gösterir.
Doğru, doğru, çok doğru.
Öyle işte. Başka birine aşık olmuş. Hem de benden çok daha yanlış bir kişiye.
Yanlış bir kişiye derken ne demek istediğinizi anlayamadım.
Bir erkeğin aşık olabileceği en yanlış kişi kimdir sizce?
Erkeğin aşık olabileceği yanlış kişi bilemedim. Bir arkadaşının eşi.
Hadi ama o kadar saf değilsiniz.
Ee, eşinin akrabası.
Daha beteri.
Daha beterim. Daha ne kadar beteri olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.